Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kısa sürede hazırlayacağınız lahmacun tadında büzgülü börek tarifi vereceğim. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. İşte tarifim. Karıştırma kabına iki yüz elli gram kıyma, bir tane yemeklik doğranmış kuru soğan, bir tane küçük küçük doğranmış kapya biber, dört tane küçük küçük doğranmış yeşil biber, dört beş dal doğranmış maydanoz, yarım çay bardağı sıvı yağ, bir tatlı kaşığı salça, çay kaşığının ucuyla kimyon, tuz, karabiber ve pul biber alalım. Güzelce karıştıralım. Evet arkadaşlar, iç harcımız hazır. Sosu için küçük bir kaseye bir tane yumurta, yarım çay bardağı sıvı yağ ve bir çay bardağı süt alalım. Güzelce karıştıralım. Sosumuz da hazır. Evet arkadaşlar, böreğimizin yapımına geçebiliriz. Tezgahımıza bir tane yufkayı serelim. dört eşit parçayı keselim. Parçamızın birini alalım. Sostan her tarafına sürelim. Daha sonra uç kısmını bu şekilde katlayalım. Yufkamızın geniş kısmından oklavaya saralım. Büzelim ve oklavadan çıkaralım. Uç kısmını bu şekilde birleştirelim. Kalan yufkalarımızı da aynı şekilde hazırlayalım. Yağlı kağıt serdiğimiz fırın tepsimize alalım.
Evet arkadaşlar, sarma işlemimiz bitti. Hazırladığımız iç harçtan ortalarına bastırarak koyalım. Kenar kısımlarına yumurta sarısı sürelim. Önceden ısıttığımız yüz seksen derecelik fırında kontrollü pişirelim. Evet arkadaşlar, lahmacun tadında büzgülü böreklerimiz pişti. Nefis görünüyorlar. Artık servis yapabiliriz. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Bana destek olmak için videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki birbirinden lezzetli tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.